Söyle bakayım ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım güzelim ya.
Güzelim falan deme. Sen bir şey yaptın. Baban çok morali bozuk bir şekilde çıkıp gidiyordu buradan.
Yok güzelim ben bir şey yapar mıyım? Şu yakışıklılığa, şu endama bak. Şu adam yapar mı ya? Ben adamın dibiyim.
Ya yürü git. Allah Allah. Canımı sıkma benim. Söyle bakalım ne yaptın babana?
Ya bir şey yapmadım. Anlamıyor musun? Yapmadım diyorum. Saçların da böyle çok hoş olmuş.
Lafı değiştirme Berkcan.
Lafı değiştirmiyorum ya. Hiç değiştirir miyim? Laf geliyor geliyor senin güzelliğine geliyor güzelim.
Allah'ım çıldıracağım ya. Kesin bir şey yaptın. Ah telefon çalıyor.
Kim arıyormuş? Bakayım bir.
Sana ne Berkcan Allah Allah. Efendim abla ne oldu? Sesin kötü geliyor.
Canım e, bir restoranta gelebilir misin? Hem yemek yiyelim ve bir seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Tamam abla gelirim de ne oldu? Önemli bir şey mi?
E, hemen gelirsin iyi olur. Acil bir şey. Çok e, telaşlanma. Merak etme kötü değilim. İyiyim ama bir şeyler konuşmam lazım seninle.
Tamam abla hemen geleceğim o zaman.
Tamam canım görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Kimmiş o arayan?
Sana ne?
Kim diyorum? Erkek sesi duydum.
Ne zamandan beri kız seslerini erkek sesi olarak duyuyorsun Berkcan?
Neyse hadi öyle olsun güzelim. Beni kıskandırmaya çalışmıyorsun umarım.
Ya saçmalama Berkcan bak çıldırtıyorsun beni.
Gerçi benim gibi yakışıklı, sarışın bir erkeği bırakıp başka birine gidecek değilsin ya.
Sen çok da kendine güvenme Berkcan. Ben gidiyorum.
Nereye?
Biriyle buluşacağım.
Kimle buluşacakmışsın?
Sana ne sana ne sana ne sana ne? Seni ne ilgilendirir?
Takip ederim.
Ya takip etme tamam. Ablan çağırdı onun yanına gidiyorum anladın mı? Sakın takip etme arkamdan. Ve şu anda vakit harcayamam hemen gitmem lazım.
Tamam peki siz bir şeyler karıştırıyorsunuz ama hadi neyse.
Bir şey karıştırmıyoruz. Aslında sen bir şey karıştırıyorsun ama sonra öğreneceğim.
Ee, güzelim tamam.
Öyle kalırsın işte. Neyse ben gidiyorum şimdi. Ee, daha gelmemiş herhalde. Neyse oturayım. Ah geldi işte. Ne oldu ki acaba? Abla hoş geldin.
Hoş bulduk canım hoş bulduk.
Abla bu suratın hali ne?
Otur otur anlatacağım sana her şeyi.
Peki abla. Ne oldu abla? Neyin var söylesene.
Ya Büşra bizimkilerin durumunu biliyorsun.
Evet biliyorum abla. Ne oldu ki? Ee, yani bir şekilde düzelecek. Ben Berkcan'la konuşacağım bu konuları.
Aslında tam olarak seni de onun için çağırdım. Biliyorsun annem babam ayrı. Berkcan da bazı şeyler yapıyor gibi hissediyorum. Tam olarak bilmesem de.
Ben de öyle hissettim abla bugün. Babanın morali çok bozuktu.
Evet babam da anlatmadı bir şey bana. Anlamıyorum ne oluyor onların arasında. Ama benim daha önemli bir konum var. Bir yıl önceden bugüne planladığım bir konum var.
Neymiş abla?
Ben evleniyorum.
Ne? Evleniyor musun abla? Kiminle? Nerede? Nasıl?
Boş ver Büşra çok da mutlu olma. Bu gidişle evlenemeyeceğim. Düşünsene Düzgün bir ailem bile yok şu anda toplu bir şekilde. Annemle babamı bir araya getirip nasıl ailesiyle tanıştıracağım erkek arkadaşımı?
Abla bir şekilde düzelir bence. Moralini bozma.
Hayır Büşra, bu gidişle hiçbir şeyin düzeleceği falan yok. İki haftadır bekliyorum bir şeyler düzelir de bizimkileri bir araya getiririm diye. Ama annem de gelmek istemiyor. Babam da öyle. Tabii onlara söyleyemedim evleneceğimi.
Peki Berkcan'a söyledin mi abla?
Ona hiç söylemedim zaten. Şimdi kıskançlık yapar. Berkcan'ı biliyorsun.
Evet maalesef abla ama ben ne yapabilirim ki bu durumda?
Sen bence Berkcan'la konuş.
Berkcan'la mı?
Evet evet Berkcan'la konuş ve bu işi hallet Büşra.
Abla ama ben şimdi Berkcan'la nasıl konuşacağım ya?
Sen halledersin. Sana bir şey diyemez o Büşra biliyorsun. Ancak böyle toparlarım. Benim mutluluğum için.
Hmm, anladım. Tamam abla, senin için her şeyi yaparım. Peki olur, merak etme abla. Sen üzülme. Yüzün gülsün tamam mı? Ben bu işi halledeceğim. Peki abla, erkek arkadaşın kim? Tanıyor muyuz?
Ee, onu tanışacakları gün öğrenirsin. Sen de orada olursun.
Baban kızarsa abla şimdi ben orada huzursuzluk vermeyeyim.
Kızamaz. Babam hiçbir şey diyemez şu anda Berkcan'la arasındaki sorundan dolayı.
Tamam abla o zaman. Ben elimden geleni yapmaya çalışacağım senin için. Neyse abla benim şimdi çıkmam lazım. Akşam oldu yine konuşuruz tamam mı?
Bir yemek yeseydik.
Yok abla ya İlayda bizde. O yüzden 10 hafta bir bakayım. O eve tek başına bir şey yapamaz aç kalmıştır falan.
İlayda mı? Ne alaka sizde?
Abla sorma bunu sonra anlatırım. Ama şu anlık bizde. Hadi görüşürüz ablacığım.
Görüşürüz hayatım.
Aa o da kim ya? İlayda'nın babası değil mi o? Merhaba amca. Ne yapıyorsun burada?
Ee, kızım İlayda burada mı? Yani buraya gelmeyeceğini düşünüyorum. Sonuçta sana yaptıklarından sonra e, biraz bir saçma durum ama kusura bakma. Halasına gitmemiş. Telefonlara da bakmıyor. En son çare sana geldim. Diğer arkadaşlarında da yok.
Ha merak etmeyin İlayda bende. Bizim evde.
Aa sizde mi?
Evet evet bizde. Ben hemen çağırayım isterseniz.
Ya çok teşekkür ederim. Çok iyi kalpli bir kızsın. Başkası olsa evine almaz.
Olur mu öyle hiç ya? Sonuçta yani biz e, arkadaşız okuldan.
Baba sen mi geldin? Canım sıkılıyordu zaten bu fakirlerin evinde.
Kızım sana yardım eden birine nasıl konuşuyor?
Ama baba haksız mıyım? Fakirler yani yalan mı söyleyeyim? Yalan söylemek ayıp değil mi babacığım? Sen öyle söylemiyor musun? Baba ne oldu? Tekrar zenginledik mi onu anladık aslında.
Kızım arkadaşından özür dile. Hem seni evine almış hem de sen ona öyle diyorsun.
Ama baba yalan mı söylüyorum fakirler? Yazık evlerine bak baba. Evde resmen fare yaşar bu evde fare fare.
Kızım Büşra kusura bakma.
Yok amca önemli değil. Ben İlayda'ya alışkınım. Siz baba kız konuşun. Ben içeri gireyim. Sizi yalnız bırakayım.
Ah İlayda ya. Yine hala her şey devam ediyor. Allah'ım ya ne yapayım misafir bir şey de diyemiyorum. Şimdi kız çaresiz kalmış tek başına. Onu yalnız bırakamam ne olursa olsun.
Baba, durumumuz iyileşmedi mi?
Hadi kızım insanları zor durumda bırakma. Evlerini rahatsız etme. Bak kaç gündür buradasın.
Hayır baba, ben anamgile gitmem. Onlar köyde oturuyor. O havayı da hiç sevmiyorum. Ben şehir çocuğuyum baba.
Kızım gideceksin. İnsanları rahatsız etme diyorum.
Hayır baba, gitmek istemiyorum. Ben burada kalacağım.
Kızım hem burada kalmak istiyorsun. Kız kabul edecek mi bakalım seni?
Hayır baba, ne olur gitmeyeyim babacığım, ne olur ne olur.
Ne oluyor ya bu ses İlayda'dan mı geliyor? Ne oluyor orada?
Baba ne olur beni gönderme baba. Ne olur istemiyorum. Psikolojim daha çok bozulacak. Senden de ayrılamam. Annem öldü zaten. Bir de senden ayrılmayın baba. Burada hiç değilse kendimi sana yakın hissediyorum. Hadi sen de kaybolursan ortadan. Sana da bir şey olursa.
Kızım insanları rahatsız edemezsin İlayda.
Aa, İlayda amca beni rahatsız etmiyor. Hatta bana güzel bile oluyor. Evde korkuyordum tek başıma.
Biliyorum kibarlıktan bunu söylüyorsun ama bence gerekli değil. Bence böyle olması daha iyi.
Hayır hayır gerçekten kibarlıktan söylemiyorum. Biz İlayda ile çok iyi anlaşırız değil mi İlayda?
Ha çok iyi anlaşıyoruz ha.
İlayda.
Evet baba çok iyi anlaşıyoruz biz Büşra'yla burada. Çok iyi anlaşıyoruz. Kankis olduk bununla. Kanks kanks yani.
Öyle mi kızım?
Evet evet.
Büşra doğru mu söylüyor İlayda?
Evet evet amca gerçekten doğru söylüyor. Bizim burada kalabilir. Hem de aklınız kalırsa siz de gelip gittikçe kontrol edebilirsiniz burada.
Çok teşekkür ederim Büşra böyle bir iyilik yaptığın için.
Rica ederim olsun. İlayda da olsa böyle yapardı diye düşünüyorum.
Evet kesin yapardım. İşte yapmazdım. Seni sokağa atardım bir de gülerdim.
İlayda!
Tamam baba tamam şaka yapıyorum değil mi Büşra?
<laughs> Şaka.
Neyse ben gideyim o zaman. Kendinize dikkat edin kızlar. Umarım İlayda kızım yakında halledeceğim her şeyi merak etme.
Tamam baba bir an önce hallet de şu eziklikten kurtulayım.
Kızım.
Tamam baba tamam ya.
Hadi görüşürüz.
Thanks yani. Beni kurtardın.
Rica ederim ya İlayda. Keşke güzel bir teşekkür etseydin.
Benim teşekkürüm böyle. E Berkcan aşko nerede?
Sana ne bundan?
Ay benden mi kıskanıyorsun kız Berkcan'ı?
Of İlayda ya ben içeri gidiyorum. Gel içeri sen de. Allah Allah. Aa baba nereden çıktın sen?
E, Kızım biliyorsun tohumlardan bazılarını bizim bahçeye dikeceğiz ya. Köyden getirdim hem de şehirden alışveriş yapmam lazım.
Aa baba bugün burada mı kalacaksın?
Hayır kızım gideceğim tabii. Annen gibi köyde biliyorsun. Daha orada bir sürü iş var. Gece sulama falan yapacağız tarlayı.
Baba ya ben seni çok özledim. Annemi de çok özledim. Az görebiliyorum sizi.
Ne yapayım kızım? Böyle olmak zorunda. Bir süre çalışacağız böyle.
Aa senin baban mı gelmiş? Amca bu duruş tarzı Ne ya? Bel fıtığı mı var acaba sizde?
İlayda dalga geçme babamla.
Evet kızım ya. Bel fıtığı var. Demek arkadaşın da bu.
Evet baba İlayda tanıyorsunuz zaten. O benle kalıyor.
Tamam o zaman. Kapınızı falan kilitleyin tamam mı?
Tamam amca tamam ya. Sen de biz bebek taklidi yapma bize. Biz bebek miyiz yani sanki amcacam.
İlayda babamla düzgün konuş.
Neyse kızım ben çıkayım artık.
Tamam baba.
Aa Halit, burada ne işin var? Kardeşim başıma gelenleri sorma. Ne oldu ki? Berkcan'a biliyorsun ki tüm vasiyetimi vermiştim ona. Tüm servetimi Berkcan'ın üzerine vermiştim. Benim de bazı yanlışlarımdan dolayı ee Berkcan her şeyimi aldı. Şu anda otelde kalacak param bile yok. Ne diyorsun kardeşim sen nasıl böyle bir şey olur? Yapmaz yani Berkcan iyi çocuktur. Evet Berkcan iyi çocuktur ama işte ben de baba olarak biraz yanlışlar yaptım. Oğlum sen ağlıyor musun? Ben daha hayatta senin hiç ağladığını görmedim. Ee insan bazen ağlaması da gerekirmiş. Şu anda dışarıda kaldım.
Aa, o da kim? Berkcan'ın babası gelmiş.
Ne alaka ya?
Evet evet Berkcan'ın babası ya. Aa babiş ne oldu?
Baba ne oluyor burada?
Kızım yok bir şey öyle konuşuyoruz Halit amcanla.
Ha, anladım baba.
Dediğim gibi işte Berkcan her şeye el koydu.
Ne? Ne yaptı ne yaptı Berkcan?
İnanmıyorum. Siz de mi fakir oldunuz? Halit amca bu Büşra'nın bedduaları tuttu bize Halit amca.
Üf kızım İlayda bir dur ya.
İlayda dursana niye öyle diyorsun insanlara zor zamanında?
Halit o zaman gel benle köye gidelim. Hem köy havası alırsın. Uzun zamandır da köye gitmiyordun. Yok dostum ya ben size zahmet vermeyeyim. Halit zamanında sen bizi korudun kolladın. Sağ olasın kızıma baktın yanımda durdun her zaman. Hadi bakalım dostluklar bugün içindir. Hadi beraber gidelim. İleride arabayı park etmiştim ben. Tamam peki dostum.
Ay görüyor musun? O da fakir olmuş fakir.
İlayda kendi durumunu görmeyip insanlara niye fakir olmuş diyorsun?
Berkcan'ı görüyor musun? Ne kadar hamile.
He, çok hayırlı ben ona göstereceğim gününü. Berkcan demek böyle şeyler yapıyorsun sen. Ben sana gösteririm gününü. Neyse İlayda bir şeyler yedin mi?
Evet yedim. Evde 100 TL varmış. Onunla kendime pizza söyledim.
Ne? Ne yaptın? O normal su parasıydı.
Ne su parası mı?
Evet su faturası parasıydı ya. Ne yaptın sen ya?
Tamam kızım ya. İstemiyorsan gideriz. Yedim işte o su faturası parasını.
Tamam gel İlayda buraya. İlayda gel. Polim yapma bana gel.
<laughs> Zaten gitmeyecektim ki.
İlayda ben yatıyorum. Sen de yatacaksan yat. Sabah işim var bir sürü. Allah Allah.
Ben yatmayacağım ya. Yastık savaşı mı yapsak?
Sen tek başına yastık savaşını yap.
Neyse yatayım bakalım.
Allah'ım çıldırtacak bu kız beni. Ay bugün de bir sürü işim var. Şimdi Berkcan'la konuşmaya gitmem lazım. O Berkcan'a bir gününü göstermem gerekiyor. Telefon çalıyor. Efendim abla?
Ne yaptın kuzum? Hallettin mi?
Ha- halledeceğim abla. Birazdan Berkcan'ın yanına gideceğim.
Annem de bu sabah inecekti uçaktan.
Ne? Annem bu sabah mı inecek uçaktan?
Evet evet.
Bu sabah annem uçaktan inecekti.
İnanmıyorum. Demek ki ortalık bayağı karışacak desene abla.
İşte sen ondan önce bir Berkcan'la konuşsan iyi edersin.
Tamam abla ben konuşacağım sen merak etme. Kendini üzme tamam mı?
Tamam ablacığım çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim aslında. İyi günler.
Aa anneciğim hoş geldin. Hoş bulduk kızım. Canlarım benim. Sizi çok özledim ben. Biz de seni çok özledik anneciğim. Hadi gel eve girelim. Yorulmuşsundur sen. Tamam kızım. Ee anneciğim nasılsın? Niye suratın asık anne? Yok kızım yol yorgunluğu o yüzden.
Merak etme anne. Senin intikamını babamdan aldım.
Ee Berkcan ne yaptın? Babanla aran iyi değil mi?
Anne o adamı düşünme bir daha hala.
Ama olur mu oğlum? O senin baban sonuçta. Bizim aramızda ne sorun olursa olsun o senin baban değişmez.
Hayır anne, o öyle olmaz işte. O benim babamsa annemi üzmemeliydi.
Berkcan beni böyle daha çok üzersin.
Nasıl yani? Annem şimdi babama yaptıklarımı duyarsa o zaman mutlu olmaz ki. Daha çok üzülür. Bunu kesinlikle saklamalıyım.
Berkcan sen ne saklıyorsun ablacığım?
Yok bir şey abla ya. Sen de her şeyden çıkma ya.
Neyse bugün Büşra senin ifadeni alacak nasıl olsa.
Aa kim geldi? Aa güzeller güzeli güzelim gelmiş.
Of ya Allah'ım yarabbim yalakalık yapma Berkcan.
Hemen de eve girdin ya. Eskiden böyle değildin sen ya.
Evet değildir. Senden yüzsüzlüğü öğrendim Berkcancığım.
Niye ben yüzsüz müyüm?
Yani sayılır. Aa annen gelmiş. Hoş geldin Ayşen teyze.
Hoş bulduk kızım nasılsın?
İyiyim Ayşen teyze sen nasılsın?
Ben de iyiyim kızım.
Abla sen nasılsın?
Hoş geldin Büşra ben de iyiyim. Ee, siz isterseniz üst kata çıkın da Berkcan'la konuşun.
Peki abla. Gel Berkcan.
Ne konuşacağız ki la? Kesin bir şey yaptım. Kesin bir şey öğrendi bu kız. Anneciğim kesin altıma yapacağım.
Neyse dalga geçmesen bir düzgün dur. Sen neden babana onları yaptın? He?
Ay öğrendin mi her şeyi?
Öğrendim tabii. Ne yaptın sen?
Kaçsam mı acaba? Ee, kaçacak yer balkonda yok.
Kaçamazsın Berkcan. Ne yaptın diyorum sana.
Ya güzelim ben kötü bir şey yapmadım ki.
Kötü bir şey yapmadın da babanın her şeyini almışsın. Daha ne kadar kötü bir şey yapacaksın?
Ama güzelim her şey annem içindi. Biliyorsun ben kadınlara çok değer veririm.
He he biliyorum Berkcan. Çok değer verirsin. Annen daha çok üzülecek bunu yaptığın için senin.
Ne olur anlatma Büşra.
Anlatacağım. Anlatacağım.
Yalvarırım anneme anlatma bunları.
Bana ne anlatacağım.
Ne olur ayaklarına kapanayım ki anlatma.
Hı hı anlatacağım.
Ne olur diyorum bak ayaklarına kapanayım ne olur yalvarırım.
Ya saçma sapan konuşma bak dalga geçiyorsun hala ha, espri yapıyorsun.
Yalvarırım güzelim bunu yapma bana.
Tamam yapmam ama tek bir şartla.
Neymiş o şart?
Tamam ayağa kalk bir normal sürüngenliği bırak bir.
Neymiş o şart?
Ablan ablan erkek arkadaşıyla ailesi tanıştıracak.
Ee?
Yani ailesi sizin aileniz tanışacak.
Ne? Ne ablası ya? Ne erkek arkadaşı? Başlatmasın erkek arkadaşından.
Berkcan benim sinirlerimi bozma.
İyi o zaman annene gidip diyorum.
Tamam güzelim tamam deme dur. Kimmiş bu adam?
Onun önemi yok şu anda. Ablam biriyle tanışmış ve evlenebilir. Çok normal yani. Büyük bir insan, yetişkin bir insan. Sana mı soracak?
Evet bana soracak. O adamın beynini kırarım.
Ha kırarsın bekle. Allah Allah. Bunu kabul edersen eğer annenle babanı bir araya getireceksin ve sonra ablanın erkek arkadaşının ailesiyle sizin aileniz tanışacak.
Yok ya. Başka bir şey isterler miymiş kahve?
Tabii yani isterler kahvede sonuçta istemeye geliyorlar bir yerlerde.
Ne istemesi ya verecek kız falan yok bizde.
Sana ne Berkcan? İnsanlar evlenebilir yetişkin.
E, Biz de evlenebiliriz o zaman güzelim. Ne dersin?
Yok ya. Allah Allah senle evlenen kim? Asla evlenmem ben seninle hem de. Allah'ım ya. Neyse kabul ediyor musun etmiyor musun?
Etmiyorum.
Hayır tamam gidiyorum o zaman.
Tamam güzelim tamam. Ediyorum. <laughs> O eniştenin kafasını kıracağım.
Benim şimdi çıkmam lazım. İş yerine gitmem lazım.
Yine mi?
Evet yine. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abla bir dakika bakar mısın?
Tamam geliyorum. Ne oldu Büşra?
Bir şey yok abla. Hallettim.
Hallettin mi?
Evet abla hallettim.
Aa, Berkcan nasıl kabul etti ya?
Ya biraz zor oldu ama ben bazı şeylerle tehdit ettim onu.
Ne gibi şeylerle?
Boş ver abla. Ama halloldu. Sen yarın için içini ferah tut tamam mı ablacığım?
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim abla. Şimdi benim biraz gitmem lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz canım. Nerede kaldın ya sen?
İş yerinden çıktı bir dakika, bir dakika patron aradı tekrar. Efendim? Evet, evet. Diğer gün mü? Ertesi gün mü bunu yapmam gerekiyor? Anladım. Ee, yarın için izin isteyecektim ben sizden. Yarın bir önemli bir insanın ee, nişanı var da. Anladım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Kimin nişanı varmış ki ben de gideyim hemen süslerim.
Boş ver İlayda. Şimdi sen gitme yani. Düğünde falan gidersin. Şimdi olmaz.
Kimin nişanı? Söyle bakalım.
Ya İlayda bir sus Allah aşkına. Şu anda onun zamanı mı Allah Allah? Şu an söyleyemem sana.
Bir ben evlenemedim ya. Bir ben bekar kaldım.
İlayda senin yaşın uygun mu evlenmeye sanki Allah Allah.
Berkcan da beni sevmiyor zaten. Senin gibi Ezi'yi seviyor.
İlayda.
Tamam bir şey demedik.
Patron, kızın evini bulduk. Hmm, takibi düzgün yapın. Sakın çaktırmayın. Peki patron.
Ay bir şu an çok heyecanlıyım.
Abla eniştenin bir fotoğrafını gösterseydin bari.
Akşam görürsün artık.
Anladım abla. Gerçekten çok merak ediyorum.
Aha dur enişten arıyor sanırım.
Tamam abla.
Bir dakika canım geliyorum ben.
Peki.
Söylemedin değil mi kimseye bir şey?
Yok yok söylemedim. Herkes akşam öğrenecek. Bu kadar da riske giremezdim.
Tamam canım, akşam görüşürüz.
Görüşürüz.
Oo, kim gelmiş güzelim?
Sana annem babam var burada Berkcan. Ne diyorsun sen?
O güzelim ama yani güzel güzel olmuşsun.
Baksana ben güzel olmamış mıyım?
Fena değil abla. Zaten seninle sonra konuşacağız.
Annenle baban nasıl? Bir şey konuştular mı?
Yo hiçbir şey konuşmadılar. Hem de annem haklı. Niye konuşacak ki babamla? İşte ise bu durumda çocuklarının yanında dursun babam Yeter. Başka bir şey istemeyiz.
Berkcan o senin baban artık dur yani. Artık dur.
Aa kapı çaldı. Kimmiş lan bu enişte?
Aa misafirler geldi.
Tamam abla ne heyecanlanıyorsun?
Hemen bakalım kimmiş.
Aa Büşra annenle abini de mi çağırdın?
Yo, onların hiçbir şeyden haberi yoktu. Sizin burada ne işiniz var? E babam da geldi. Ben sizi çağırmadım. Siz niye buradasınız anne baba abi?
Evet niye buradasınız? Ee, biz kız istemeye gelmiştik.
Ne? Kız istemeye mi?